Instagram'da filtre kullanmaya artık gereksiniminiz kalmadı. Çünkü hyaluronik asit nem dolguları var. Ne mi yapıyor? Kış mevsimi cildinizi çok yordu. Nasıl yordu? Kirli hava, soğuk hava, kuru hava, sonra iş yaşamının stresli ve kaygıları cildinizi yıpranma, kuruluk, kabuklanmalar getirdi. Şimdi bunların tedavisinde artık günümüzde çok yeni bir teknolojik gelişim var. Hyaluronik asit dolguların az çapraz bağlı olanları, biz bunlara nem dolguları diyoruz. Yapıldığı takdirde cilde yoğun bir nemlendirme ve güçlü bir böyle parlaklık ve ışıltı kazandırıyor. Ve etkinlikleri 6-9 aya kadar uzuyor. Özellikle bahar ayları bu tip uygulamalar için en güzel aylar. Çünkü ilkbahar ve sonbahar güneşin güçlü etkileri ya da mevsimin güçlü etkilerinin zayıf olduğu dönemler olduğu için bu dönemlerde cildinize yapacağınız bu tip uygulamalar yıpranan cildinizi iyileştirmenizi sağlayacak. Hyaluronik asit nem dolguları vücudumuzun hangi bölgelerine yapılıyor? Aklınıza sizin ilk gelen ki en doğru alanlardan biri yüz bölgesi ve aslında yüzümüzden başka vücut bölgelerimizin de bu yoğun neme ihtiyaç duyduğu yerler var. Özellikle boyun bölgesi, dekolte bölgesi, aşırı güneşlenmiş, yıpranmış alanlar için söylüyorum. El sırtları, yine aynı zamanda dudak, göz çevresi bu yoğun nem dolgusundan fayda görebileceğini düşündüğümüz yerler. İşlem yaklaşık 10 dakika kadar sürüyor. Küçük iğnelerle bu hyaluronik asit moleküllerini cildinizin altına veriyoruz. Hastalar kolaylıkla sosyal hayatlarına dönebiliyorlar. Özellikle bu konu çok ilginç. Spor yapmak yaramış değil mi? Gerçekten mi? <laughs> Hyaluronik asit dolguları için tam zamanı. Eğer cildiniz kuruysa mutlaka deneyin.